Gel.
Feride Hanım, bu zarfı size vermem söylendi. Salih Bey tarafından.
Ne vakit verdi sana bunu?
Gitmeden ama çok mühimmiş. Feride Hanım'ın misafiri gider gitmez hemen ver dedi. Hususi zahir.
Bizim mekana gel, çok önemli. Ben oradayım, seninle konuşmam lazım. Allah Allah.
Neymiş mevzu?
Salih Bey sana bunu verdiğinde nasıldı? Telaşlı mıydı, sıkıntılı mıydı?
Evet. Evet, böyle bir kaygılıydı. Sanki dediklerimi anlamıyor gibiydi.
Tamam. Çıkıyorum ben. Gel sen de.
Buyurun Hakim Hanım. Buyurun efendim.
Hayrola Salih? Niye beni böyle alelacele çağırdın? Bir şey mi oldu?
Otur söyleyeceğim Feride.
Evet dinliyorum. Niye geldik buraya?
Yemek yeriz diye.
Yemek.
Evet yemek. Abiler şahane köfte yapıyorlarmış. Seninki ekmek arası mı olsun yoksa dürüm mü?
Salih ben daha kahvaltıyı yeni yaptım sayılır.
Ha o zaman ben yerim. Kardeşim sen bana bir yarım ekmek arası yap. Soğan olmasın yalnız. Daha buradan işe döneceğiz.
Bunun için mi çağırdın beni buraya? İşim gücüm var benim Salih. İnsan önce bir fikrimi sorar. Nasıl bir emrivaki bu?
Kızma tamam. Hemen yerim kalkarız. Lütfen.
Peki. İş görüşmen nasıl geçti? İyi herhalde.
Yo iş olmadı.
Olmadı mı?
Hı.
Ay çok üzüldüm. Hangi avukat bu? Ben konuşurum istersen. Tanıyorumdur kesin.
Torpil kabul edeceğimi nereden çıkardın?
Yine bunlar. Nereden çıktılar bu saatte?
Aşk gibi, sevda gibi,
Kemalettin, ben bu şarkıyı mı söyledim oğlum ya?
Abi senin istediğin parçayı bilmiyorlarmış.
Hasbinallah. Tamam.
huysuz ve tatlı kadın.
Feride inan ben bu şarkı istememiştim.
Aldım ben ağzımın payını, tamam. Huysuz kadına.
Yani tamam bir yerde tutuyor da.
Salih, mühim değil. Gerçekten. Bu şarkı da çok güzel.
Sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın.
O gün olmamıştı. Sürprizin sahibi ben değildim ama. Ama inşallah bugün aynı gülümseyişi hak etmişimdir.
El güzel
Üflemeyecek misin?
Önce dilek tutacağım bir saniye.
Gerçi bir mum yanıyor da. Ateş var.
Demek bensiz yaşadın.
Buyurun.
Tamam, tuttum.
Aşk gibi, sevda gibi, huysuz
Yıllar.
Teşekkür ederim.
ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın.
Çikolata ve bademli benim en sevdiğim. Bunu nereden öğrendin?
Çikolatayı profiterole düşkünlüğünden anladım. Bademi de her duruşmadan önce çaktırmadan tavşan gibi badem şekerleri kemirmiyor musun?
Ne yapayım, sakinleştiriyor beni.
Kaygılıyken insanlarla göz göze gelmiyorsun. Ha bir de düşünceliyken elin hep küpene gidiyor.
Nasıl görebiliyorsun bunları Salih? Kimsenin anlayamadığı şeyleri nasıl anlıyorsun?
Çocuk gibi yiyorsun var ya.
Tatlı yemek seni gerçekten sakinleştiriyor. Kalanını paketle.
Geç kalmayalım artık.
Daha dur Hakime Hanım. Armağan faslına geçmedik.
Aa. Bundan hala hediye mi olur Salih? Ne hediyesi daha?
Bugünün anısına.
Ziyadesiyle şaşırttın beni. Hiç şiir seven birine benzemiyorsun çünkü.
Aslında bizim evin şairi, şiire gönül vereni babamdır. Ben daha yamaklığını yapıyorum onun.
Şiir bilen, insanı da hayatı da bilen demektir. Şimdi daha çok merak ettim babanı. Tekrar teşekkür ederim.
Ümit ederim affedilmişimdir.
Estağfurullah. Hayatımın en güzel doğum günüydü. Hatta dün gecekinden çok daha özeldi diyebilirim.
Ama o ziyadesiyle şatafatlıymış.
Evet, çok gösterişliydi. Sanki birilerine bir şey ispat etmeye çalışıyormuş gibi. Oysa şimdi buradaki sıcaklık, ehemmiyet verildiğimi hissettim.
Tabii ki önemseniyorsunuz Hakime Hanım. Tabii ki.
Tekrar teşekkür ederim. Dün gece niye gelmedin Salih?
Çağrılmadığım yere gelmem Feride.
Ama Bahar söylemiş sana.
Bahar daveti veren değil ki. Turgut Bey. Demek ki gelmemi istememiş. Ben de gelip de rahatsızlık vermek istemedim. Hadi sağ ol Kemalettin.
Rica ederim abi. Bir daha yolun düşerse her zaman beklerim.
<laughs> Eyvallah.
Feride, komiser geldi mi? Mahir Kara'nın bahsettiği. Yasin miydi, neydi adı?
Geldi. Hiç hoşlanmadım adamdan. Kesin bir şey saklıyor.
Öğrenelim. Belki o da bu pisliğin bir yerindedir.
Böyle bir şey çıkarsa hiç şaşırmam biliyor musun? Ha Salih, ne zamandır söyleyeceğim hep araya bir şeyler girdi. Dün gece bizim eve hırsız girdi.
Hırsız mı? Ne zaman?
Biz doğum günündeyken. Evde kimse yoktu.
Başsavcının dosyalar? Onları mı almış?
Yok. Onları saklamıştım kimsenin bulamayacağı bir yere.
Ne yalan söyleyeyim Feride, sevindim vallahi. Dosyaların hepsine bakamadık daha çünkü.
Bu iş giderek çetrefilleşiyor Salih. Bir haftadır olanlara ben akıl sır erdiremiyorum yani. Dosyaları bulduk. Ondan sonra bir çığ bana doğru yuvarlanmaya başladı. İnşallah altında kalmam.
Benim bir yere gitmem lazım Feride.
Nereye şimdi, ne oldu ki?
Ya mühim bir işim vardı, unutmuşum. Yarın erkenden gelirim.
İyi peki.
Hah Feride.
Ne oldu?
Sizin eve girenin kim olduğunu bulduk.
Kimmiş?
Mahir Kara.
Mahir Kara mı?
Evet, ta kendisi. Evde alyansını düşürmüş. Ayrıca kaçarken gören görgü tanığımız var. Eşkale uyuyor. Zaten çok mantıklı değil mi? Aklınca evdeki delilleri yok edecek, babasını ipten alacak. Yakalanma emri çıkarttım. Sonra bizzat sorgulayacağım o hırsızı. Bakalım kimmiş bu Mahir Kara? Artık tanışma vakti geldi.
Savcı bey, size telefon geldi, acilmiş.
Kimmiş bir münasebetsiz. İvedilikle konuşup geliyorum cancağızım.
Buyurun. Hoş geldiniz Feride Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Buyurun, oturun lütfen. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Çok fazla vaktim yok. Dün gece Mahir Kara'nın ifadesini alan memurla görüşebilir miyim? Kendisine bazı sorularım olacak.
Tabii efendim. Duymadın mı oğlum? Hadi fırla. Bekletmeyelim hakim hanımı.
İfadeni direkt savcı alacak.
Hangi savcı?
Savcı Turgut Akın.
Biz dün akşam evden çıktığımızda saat tam olarak 20 idi. Siz Mahir Kara'yı buraya aldığınızda saat 20.30'muş. Ve 23'e kadar sorgulamışsınız kendisini. Biz eve geldiğimizde saat 23.20 idi. Bu demek oluyor ki bu kadar kısa sürede Mahir Kara buradan oraya gitmiş olamaz. Yanlış mı düşünüyorum?
Hakim hanım, yanlış diyemem. Adam basbayağı bizimleydi. İlaveten ziyadesiyle de beyefendi bir adamdı. Sualleri kibarca yanıtladı ve gitti.
Feride, senin burada ne işin var?
Merhabalar Savcı Bey. Dün gece Mahir Kara bizim evi soymuş olamaz.
Buna nasıl karar verdiniz? Hakim Hanım, ben de öğrenebilir miyim?
Tabii. Çünkü dün gece bizim eve hırsız girdiği saatlerde Mahir Kara burada ifade veriyormuş.
Anlamadım. Ne ifadesi?
Ben istirham etmiştim. Davayla ilgili tekzip edilmesi gerekenler vardı.
Mamafi duruşmayı bekleyemedim.
Neyse. Sizin artık Mahir Kara'yı buraya almanıza gerek kalmadı.
Peki efendim.
Arkadaşlar, bizi Hakim Hanım'la biraz yalnız bırakır mısınız?
Hay hay, tabii efendim. Hadi çıkıyoruz.
Feride sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne gibi?
Savcısı olduğum davada ifade aldırtıp bunu bana nasıl haber vermezsin? Beni nasıl ezdiğinin farkında mısın? Sana neler oluyor Feride? Hı? Nedir bu Mahir Kara düşkünlüğü? Kalkıp bana hiçbir şey demeden buraya kadar geliyorsun. Oyun mu oynuyoruz burada? Cevap ver bana Feride.
Bana karşı üslubunu düzeltmediğin sürece sana verecek bir cevabım yok benim.
Feride. Feride Hanım. Feride Hanım.
Sayın savcım, Mahir Kara'yı ne yapalım, bırakalım mı tutalım mı?
İfadesini alın sonra da salın gitsin.
Peki efendim.
Yürü hemşerim.
Bir dakika kardeşim, bir toparlanayım. Amir karşısına çıkacağız.
Feride. İn lütfen konuşalım.
Amma hevesliymişsin karakola gelmeye.
Bırakır mısın kapıyı?
Feride. Çocukluk ediyorsun Feride.
Dün gece neredeymiş, alın ifadesini.
Dün arkadaşlarla sohbetteydik. Siz imzaladınız ya tutanağı amirim. Anımsayamadınız zannımca beni.
Suratın haritaya dönmüş, ondan çıkaramadım. İfadesini alırken sormayı unutmayın. Hangi kazaya karışıp da bu hale gelmiş bilelim.
Sonra amirim?
Salın gitsin.
Bu kadar çabuk mu?
Feride Hanım'a dua etsen. Az kalsın üzerine bir de soygun kalıyordu. Hakime Hanım vakayı çözdü. Dün sen burada ifadeni verirken Hakime Hanım'ın evi soyulmuş. Aynı anda iki yerde olamayacağına göre vesselam. Özgürlüğünü Feride Şadoğlu'na borçlusun.
Tarifsiz bir üzüntü içindeyim Feride. Kelimeler kifayetsiz. Seninle gurur duyarken, ardından herkese karşı bir başıma seni müdafaa ederken...
Bağırma. Bana bağırma.
Geldiğimiz şu durum inan içimi acıtıyor.
Bana bunları niye söylüyorsun?
Feride, ümit vadeden bir hakimsin oysa. Mamafi tarafsızlığını yitirdin. Şu halinle hem davaya hem adalete zarar veriyorsun. Bu benim için inan çok zor oldu. Ama kararımı verdim. Reddi hakim talep edip seni bu dosyadan uzaklaştıracağım. Bu davaya bakamayacaksın. Geri çekilmek zorunda kalacaksın.
Bana bunu yapamazsın.
Yapmak zorundayım cancağızım. Mesleğimin gereği bu. Aramızdaki dostluğu kalbime gömeceğim. Yargının bana bahşettiği gücü kullanacağım. Nazif Kara davasına bakmanı engelleyeceğim.